Transfer sezonu kızıştıkça rakamlar da sertleşmeye başladı. Galatasaray'ın listesinde yer aldığı konuşulan Ademola Lookman için bu kez masaya maaş ve bonservis ayrıntıları geldi. Burhan Can Terzi'nin değerlendirmeleri, özellikle iki kulüp arasındaki rekabet iddiasını yeniden gündeme taşıdı. Burhan Can Terzi, Atalanta forması giyen Ademola Lookman'ın maliyetine dair dikkat çeken bilgiler paylaştı. Terzi'nin aktardığına göre Lookman'ın maaş beklentisi, imaj hakları gibi kalemlerle birlikte toplamda çift haneli rakamlara ulaşıyor. Bonservis tarafında ise konuşulan bedelin yaklaşık 40 milyon euro olduğu belirtildi. Terzi'nin açıklamalarında en çarpıcı başlıklardan biri de rekabet iddiası oldu. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Lookman için yarışa girdiği konuşulurken, Terzi, şu an Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan daha sıcak ilişkiler içinde olduğunu düşündüğünü söyledi. Terzi, Galatasaray cephesindeki yaklaşımın da net olduğunu vurguladı. Buna göre Galatasaray, ön hat oyuncusu için çok yüksek bonservis ödemek istemiyor. Ana para olarak tarif edilen asıl bütçenin ise orta saha transferi için kullanılmasının planlandığı ifade edildi.